Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber limon kabuğu yeme cezalı challenge yapacağız ve yanımda Efe var. Efe hoş geldin.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlıyoruz. O zaman şunu şuraya alalım.
Ama çok oluyor olabilir arkadaşlar, siz gülmeyin.
Bak gülmeme challenge. Gülmeyeceksin.
İçimde gülebilir miyim şimdi?
Baba, buraya kadar anladın mı?
Ben senin gibi salak mıyım?
Tamam, şimdi çarpıya basıyorsun ve çıkıyorsun buradan.
Gülmeyeceksin.
Baba ne yapıyorsun? Mouse al, çarpıya bas. Bu mouse değil. Baba ne yapıyorsun?
Basıyorum geri zekalı olmuyor.
Baba anlatıyorum anlatıyorum yapamıyorsun ya.
Üç kere gülen bunu yiyecek. Elini çek elini.
Ha sen anlattın ben anlamadım.
Evet.
Sen peki ben salakım. Ben geri zekalıyım.
İki oldu. Senin benimki de bir.
Sen anlattın ben anlamadım. Yaşına başına bak, şunun tipine bak.
Efe üç oldu.
Ya
Şunu yiyiver, şunu yiyiver. Dur oğlum dur.
ya abi gülmeme challenge'ına şey yapmıyorum ben. Gülmeyelim. Gülerim oğlum, ben gülerim. Gülmek istiyorum lan.
O zaman gülme challenge.
Tamam abi gül. Şimdi gülme challenge'ı
Az gel oğlum ya, sen kamerada gözükmüyorsun.
izliyoruz. Gülme challenge'ı izliyoruz.
Şimdi arkadaşlar güleceğiz.
Aha.
Bu limon sevdiği için verdim.
Kaldır götür bunu.
Kaldır götür bunu.
Ulan Türk geri zekalı Türk.
Bir dakika baba, Pokemon oynuyorum ya. Aha Pokemon buldum.
Çekil çekil. Çekil bir dakika.
Bir dakika.
Baba ne oldu? Sen ne yapıyorsun geri zekalı?
Pokemon oynuyorum.
Sen
Senin bokun olmaz.
Rezalet.
Oğlum buraya götürün.
Hayırsız evlat.
Dur yapma yapma. Niye yiyorsun?
O çok demiş lan.
Hele sen bu ehliyeti alma senin ağzına sıçacağım.
Çocuk çerez gibi yiyor ya.
Bir de arabayı çalıyor. Soru 1. Arabayı nasıl hareket ettirirsiniz? Gaza basarak.
Ben de yiyeyim.
Baba önce şey değil mi hani?
2. Şok pozisyonu nedir?
Baba hemen gösteriyorum bak şimdi.
Geri zekalı şok pozisyonu. Ya bu şok pozisyonu. Yazacak çizeceksin hele. Soru 3. Suni teneffüs nedir? Nasıl yapılır?
Baba hemen gösteriyorum bak şimdi.
Geri zekalı. Sana! Babasını öpeceğim şerefsize bak hele. Sana anlat diyorum geri zekalı. Hoca sana sordu da hocana. Hocana mı yapacağım bunu? Puh!
Sesini açtır biraz.
Yere bak hele şerefsizlere bak. Geri zekalı sen ne yapıyorsun burada?
Baba yoga yapıyorum.
Kabuk düştü.
Yoga yapıyor. Şerefsiz! Abdest alıp iki rekat namaz kıl.
Şöyle gel.
Allah senin belanı versin ya.
Efe için gülme challenge, benim için gülmeme challenge olsun hadi.
Babiş, kız kız kız, babiş, kız.
Ulan Semih elendi ya.
Baba, benim doğumum nasıldı?
Ha? Senin doğumun. Seni Çetin eniştenle hastaneye zor yetiştirdik. Cevher o zaman 2 yaşındaydı neydi? Ama ben kız diye bekledim, sen doğdun.
Ne güzel.
Bir boka yarıyorsun sanki. Allah senin belanı versin.
Boka yarıyor.
Annen seni doğurmamış ki sıçmış. Bir boka yaradığı da yok. Ya yine beni sinirlendiriyor ya. Alo Çetin. Sağ ol, senin de bayramın kutlu olsun. Senin de.
Elini çek.
Çocuklar ne yapıyor?
Az daha yaklaş, az daha yakınlaş da facecam'in fazla gözükmüyor.
Sağ olasın. Sağ olasın. Tamam hadi bekliyorum ha. Tamam hadi görüşürüz.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Hadi Allah'a emanet hadi. Hadi kapat hadi.
Hadi kapat hadi.
Hadi hadi.
Bayramın kutlu olsun.
Senin de, sen de al.
Baba kaç yaşına geldim? Ne şeker al para ya.
Arkadaşlar özür dilerim.
Git karıya kıza yedir parayı da.
Kolay kolay hadi parayı.
Bayram bayram.
Aşkım keşke şu an yanında olsaydım. Bir kelepçeyle yatağa bağlardım.
Ben senin ağzına sıçayım. Allah senin belanı versin.
Oğlum çok güzeldi o çok. Dur bir daha açacağım. Çok güzel. Ben senin.
Baştan başlayabilir miyiz Emirhan?
Yok yok hadi.
Aşkım keşke şu an yanında olsaydım. Seni kelepçeyle yatağa bağlardım.
Allah.
Ben senin ağzına sıçayım. Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Ama şunun tipine bak, sen bunda mı çocukluk aldın? Puh! Kızım senin annen baban yok mu?
Ne oluyor ya?
Hadi git. Kız Hatice! Ya olmadı bu, Allah belanızı versin ya. Allah Allah. Sıra bitti, ben hala bu salakla uğraşıyorum. Soru 1. Türkiye'nin en uzun gölü hangisidir?
Uzun göl.
Uzun göl.
Uzun.
Uzundur. Soru 2. Türkçe'de en uzun sözcük hangisidir?
Lastik.
Diyorum. Çekoslovak Daraşma.
Geri zekalı. Lastik. Çekiyorsun uzun uzun sözcük.
Yapsınız diyor.
Soru 3. Matematik. 30 eksi 0. Kaç eder?
0 şey 3.
30.
Salak.
3.
Salak. 3 eder 3. 0 eksi der ama sıfırın bir etkisi yok.
<laughs>
Sıfırın orada işi yok.
Aslında 30 da.
Sıfır gidiyor. Sıfır gitti. 3 kalır. Beyinsiz.
Deniyor.
Salak ya.
Burada bir şey var.
Ya baba kaç yaşıma geldim ben ya? Bırak ben kendi kalırım.
Gel lan sen.
Cenabet! Hele kira pasa bak. Hele şerefsize bak.
Elini çek.
Ya ben nedir bunların elinden ne çekeceğim ya? Allah sizi belanızı versin ya. Allah senin belanı versin. Tut da. Cenabet üç kere burnuna su al. Şerefsize bak. Din anlatım 1. Zaten konuşmayı bilmiyor ki usta. Matematik 0. Din kültürü ve ahlak bilgisi 2-0. Bu ne be? Puh! Beden eğitimi 5.
Bir dakika dur. Beden eğitimi çünkü <laughs> beden eğitimi çok iyi bir ders olduğu için onu tabi yapabilir. Ama şu olduğu için yok la.
Tamam arkadaşlar baştan başlayalım ya.
Bravo! Bravo! Bu karnesi ödül hak etti.
Gerçekten mi?
Gerçekten al sana ödül. Şerefsiz! Tulumunu giydi oğlum sen öyle. Tamam.
Da var.
7 tane cüce isyan ederek Şirin Evler minibüsüne binip pamuk... Şerefsiz! Ben bir şey anlatıyorum burada, ne diyorsun?
Cumali Cepher hikaye anlatırken mutlaka dinleyeceksin
Baba uyumuş anlatmıyorsun.
Şerefsize bak!
yoksa tokadı yersin.
Başçavuşun eşeği osuruyor burada.
<laughs> Başçavuşun eşi oturuyor.
Ulan Hakan Çalhanoğlu helal olsun sana ya.
Baba!
Ne var salak?
Ne var lan sana?
Arabanın anahtarını versene. Burki'yle teraviye gideceğiz.
Elini çek.
Komedinin üstünden al arabanın anahtarını. Geç gelme ha!
Tamam. Burki, yedi enayi. Kanka sen kızları al, caminin köşesine geç. Ben sizi alacağım kanka. Hadi.
Allah senin belanı versin şerefsiz münafık. Çekil! Ulan Burcu! Senin ağzına sıçacağım, seni de bulacağım. Senin Allah belanı versin şerefsiz münafık. Çocuğu yoldan çıkardın. Ulan gel buraya!
Şimdi arkadaşlar.
Ulan helal olsun Nihat Hoca'ya ya.
Baba, bizim semtten Burki'nin doğum günü de 300 lira versene çocuğa hediye alayım ya.
Heh. Git pantolonumu getir gel.
Vermez. Asla vermez.
Kaç para lazım?
300-500 ateşle işte yani.
Kalk siktir git, Allah senin belanı versin şerefsiz.
Tabii oğlum babası verecek o da gaza geliyor 300-500 istiyor.
Vazi mübarek günde doğum günü. Puh, şerefsiz.
Bence 1 lira.
Sadım lan.
Senin gibi babam olacağına olmasın daha iyi. Ben gidiyorum.
Oğlum!
Baba!
Kalk siktir git şerefsiz, kapı orada. Şerefsiz ters yöne gidiyor. Siktir git!
Her gün okula gidip geliyorum ya. Seferi sevmem gereken yerde bana hala da oruç tut diyor ya. Neyse iftarlık diyelim ben. Hiçbir şey anlamasın.
Allah senin belanı versin şerefsiz münafık. Dinsiz! Her şey var, oruç yok.
Düşüyor ya.
Disko var, fırıldak var, oruç yok. Ancak kafa şerefsizliğe çalışıyor.
O kaç tane lan? Hı.
Hele sen bu sınavı kazanmasan da ağzına sıçacağım. Akarsuların özellikleri nelerdir? Akarlar.
Akıyorlar. Akıyorlar.
Köyü kim yönetir?
Muhtar.
Köyü ağa yönetir.
Ha, muhtar?
Muhtar değil mi o?
Geri zekalı, köyün ağası.
Muhtar.
Matematik. 8 bölü 2 kaç eder? 8 bölü 2.
4.
Geri zekalı, 8 bölü 2 kaç eder?
0. 0.
Sana 8'i böl 2'ye 0. İki tane 0 üst üste bölüyorsun 0.
8 üst üste bölüyorsun 0.
Şerefsiz. Kafa yok. Kafa 0. Lan Cüneyt!
Efendim?
Gel buraya.
Bak sana şunu izleteceğim bak.
Bu nedir lan?
Bak şunu izleteceğim sana.
O bitti.
Bundan sonra video bitireceğiz.
Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle.
Bak.
Canım acısın boş benim için bu bir zevk. Fantezi dünyam daha hiçbir şey. Korkma benden, sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana.
Vurayım sana.
Vur bana. Vur. Vur. Vur vur vur.
Allah seni kahretsin. Şerefsiz. Puh! Sabahtan beri vur bana vur bana götünü böyle sallıyor. Şerefsiz namussuz. Puh! Allah seni kahretsin.
Evet arkadaşlar, bu da burada beğendiyseniz beğenmeyi.